Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Çorlu'da devam ediyor. Şimdi çanta ve birçok farklı alanda hizmet veren yanımızda Sayın Canan Keser ile birlikteyiz. Kendisi hem iş insanı hem ticaret alanında birçok farklı alanda. Tabii kendisinden dinleyeceğiz yaptığı çalışmaları ve tabii ki iş hayatındaki başarılarıyla ilgili bilgileri kendisinden alacağız. Ama öncelikle merhaba diyelim, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Bizler de çok çok iyiyiz. Markamızın kurucusu da biziz zaten, değil mi?
Evet, kurucusu benim markanın, bizzat sahibi de benim.
Hı hı.
Çantalarımızı kendimiz üretiyoruz. Özel tasarım yapıyoruz. Deri çanta, ayrıca örgü çanta üstünde uğraşıyoruz şu anda. Bir yıldır aktif olarak çalışıyoruz ama satışa bir hafta önce çık. Çantalarımız da bütün kadınlara layık bir şekilde üretiliyor. Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz. Bütün satış sitelerinde, online satış sitelerinde de varız. Kendi sitemizde var canankeser.com.tr olarak. Böyle.
Oradan da ulaşabilirler.
Evet, oradan da ulaşabilirler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.